Gemiyle arkadan dolaşamayız mı?
O zaman şey olmaz.
Vapurla.
Buggy var, istiyorsan öyle yapalım. Nasıl istiyorsan.
Buggy'yle vururlar mı amına?
Tamam yürü o zaman. Kara deniz yürü yürü denize ben.
Hangisiyle hızlı gideriz? Deniz yolu yapalım sana.
Tamam
Yoksa şeyden köprüden möprüden geçeceğiz ya.
anladım.
Orada araba yok mu inşallah? Bulamayız değil mi? Benzin de biterse yarayla yetişmez zaten sanırım.
Yok. Bu arabadan fazla yakıyor ya. Ulan
Götüne koydum sanki şey. Daha yarıya gelemedik lan.
<laughs>
3550 kilometre var amına.
çıktık bir maceraya bakalım.
Sen oğlum 1.56 80 yetişemeyiz zaten, biz tapınağa kalkışını izleriz. 14 yetişemeyiz abi. Boşuna gitti. 10 saniye. 3 2 bitti. Arkandan geliyor.
Aha, var var.
Şarjörüm var değil mi?
Bak artık şey yapmıyorlar ya. Normalde tapınağın oraya çıkıyordu bu araba. Artık çok mu şey oluyor, ne yapıyorlar?
Çıkmasın diye belki.
Nereye gitti lan drop? Bak. Aha.
Araba önümüzde. Bas bas bas. Oğlum basmıyormuş.
Niye basayım oğlum, işte aldık.
Aldık zorla amına koyayım.
Bunlar buraya geldiklerine göre. Vardı bir ketenpereleri.
Oğlum 8 dürbün, 6 dürbün, her şey var ama.
Allah 8 bunda da var.
Da bunlar iyi toplamış amına.
Bunlar için silah yok ki. Onlar aldın da şey yok ki.
Yok işte bunda da yok. Ben de anlamadım.
Buralara girmişler mi? Neyse biz gidelim ya. Hadi.
Bakalım belki keskin meskin
Drop'a bakıyorum da.
adam var. Adam var içeride.
Tamam dur. Nerede lan?
Evin içinde sanırım.
Dışarıda. Gel gel. Alan vuruyor.
Adamlar bir daldı ihtimal alırız diye
Hmm. Ama arabanın üstünde durmakla hata yaptı işte arkadaş.
alamadım.
Diğeri yana doğru gitti ama.
Atlasaydı ha.
Ya da kırsaydı içeri doğru. Bir şekilde kurtarırdı.
Ha. Yok senin durduğun şekilde kötü ama.
Ne abi oğlum o an durdum.
Yol, ne evin arkasına geçtin.
O andan da cover alıp da dalabilirlerdi.
Evin arkasına kaçsan biraz orada.
Şuraya gidip bakalım bakalım. Hoppa.
Yani keskin gibi bir şey lazım. Çanta küçük.
Hmm.
Benim bak. Şarjörlerim var değil mi?
Var ya keskin lazım bana. AVM'yi bulsak.
Ha, işte. Ben miniye de razıyım şu anda. SKS'nin yanaklığını almıyorum. Belki SKS bulursam yanaklığı tam var.
Otomatik şarjör ihtiyacın yok değil mi?
Yok yok. Her şey tamam da işte keskin. Ah mini. Aslanım benim. Hiçbir şeye gerek kalmadı şimdi. Şey var mı sende?
Ne?
M400'ün dipçiği. Burada dipçik var fazla.
Var. Var var.
Alırsam bulursam kask yine yelek iki.
Benim yelek 1. Kask 3, yarım kask. O da.
Ha,
Yarısı gitti.
ha fulle sen.
Avuk var. Onu da alayım bari.
Ha. Keskin var mı?
Yok. Avuk vardı. 5.56 vardı. Bir de yelekler vardı. O kadar.
Hı.
Şuraya bir girelim bakalım. Girdiğin yerin kapısını kapat da. Düdüklenmeyelim.
Hı. Bu yana. Nasıl? Bu da veriyor.
Baksana araba kalkmıyor ya.
Bu da doğru. Aha. Değil mi sende? Allah var ya.
Çekit var da silah yok ki.
Ha. Ha.
Aa.
İçerisi dolu. Durma.
Ha. Yok, sesi duydum.
Burası da doludur oğlum. O arkası dolu.
Sol taraf. Gidelim mi?
Gidelim. Alan zaten o tarafa dolu.
Alanın o tarafı.
Şunu 3'e çeksem alabilir miyim?
Koş koş.
O şeydekiler ne olacak? Ben bunu normal lazere çekeyim. Dürbün bulamadım. What time you go baby? Exactly 7. Drop your burada.
Yok yok, şey yapayım da yuvarlana yuvarlana gidiyor. Şimdi kaza kurşununa gitmeyelim.
Abi çanta, yelek, kas var, al onları.
Tamam sen fazla mı alacaksın?
Bende bir şey yok zaten. Alamıyor ki.
Bakacağım.
Silah yok. İçinde 416 yanaklı var.
Yok AVM falan.
Yok, hiçbir şey yok. Sanki o, özellikle onu almışlar gibi, bilmiyorum.
Yok lan.
Üst kata çıkıyorum da. Araba mı geliyor?
Araba geliyor. Hmm. Araba durdu ama.
Bir Toros sesi geldi çünkü de.
Hmm. Dur hareket etme fazla da adam önümüzü anlamasın. Karşıyı görebiliyor musun?
İşaretle bakayım. Ah, şurada araba geliyor.
Şu cebi.
Düşman görüldü.
Bak. Dur. Gördün mü?
Gördüm.
Düşman görüldü.
Hmm.
Gidiyor.
Tamam alana gidiyor bunların. Evlere girdi ha.
Çünkü
Marked a location.
Buraya girdi.
şurada da Toros var.
Düşman görüldü.
Ağaç var burada göremiyoruz ama. Başka cam. Ah alan geldi koş.
Aa, ana geldi. Arabaları nereye bıraktı bunlar? O arabayı gözlemek lazım.
Arkada.
Çünkü sağ tarafa drop düştü. Aha.
Tepede.
İki tane yedi.
Oğlum bir dursaydın lan iki tane. Bas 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 bas.
Bunlar birbirlerine kapışıyor.
Keşke ses yapmasaydın. Hmm.
Ya Allah.
O arkaya kaçtı ya. Alana kaçtı.
Eve kaçmış gibi. Evet, üst katta. Kırmızı.
Hangi kırmızı?
Düşman görüldü.
Buradayım ben. Tamam gitti. Dal. Bunlar burada zaten katliam yapmış. AVM var ama mermileri yok. Büyük ihtimal şundadır.
Hayır, dur. İnşallah.
M24 var.
O en son öldürdüğümde olabilir. Ya da yok mu?
M249 var. Var. Bunu aldım. 8 dürbün var. Mini'yi bıraktım buraya.
Bende benim var. Alan bize burada verirse güzel olur mu?
3 kas. Aa dur şimdi.
Bende her şey dolu.
Tamam. Yok. Bir susturucu gördüm ama.
Adamlar şeyde hala. Susturucu var mı?
Susturucusu var.
Fazla var mı?
Yok, keskin vardı bir tane.
Şeye dikkat et. Adamlar oradan şimdi çıkabilir. Bak.
Tapınağa baktım da şuradaki tapınağa. Göremiyorum ama.
Biri buradan ateş ediyordu da.
Aha şunun içinde, şunun içinde.
Düşman görüldü.
Buggy de içinde kalmış baba.
Bakın içinde mi?
Şunun içinde, kapının içinde.
Düşman görüldü.
Şeyde bak bak çıktı.
Bir tane yedi, iki tane yedi.
Tamam. Ben bir sakin halini bekliyorum.
Susturucu olsa güzel olacaktı ama. Biz burada yine alanda kalacağız ha. Ya değiştirek yerimizi.
Bir tane yedi kafadan. Alana gelecek, kaçacak.
Biz de biraz sonra kaçmamız lazım. Oo kaçtı sıktı.
Koş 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 koş.
Kaç.
Şu yoldan arabayı alacağım.
Hadi oğlum.
Arabaya gerek yok oğlum, gel ya.
Tamam sen gir.
Ama yetişemeyeceksin.
Lan. Bak.
Öldük zaten.
<laughs> Ne öldük oğlum? Birinci olduk.
Aldı.
<laughs>
Ha aldık biz. Adam öldü.
Ee.
Abi alanda çok kaldı.